Koronadan sonra yeni döneme geçişle birlikte düğün sezonu açıldı. Düğün sonrası altınlarını bozdurmak isteyen vatandaşlar kuyumculara akın ediyor. Ancak piyasada sahte altın alarmı var. Uzmanlarsa sahte altın konusunda vatandaşları uyarıyor.
Düğün sezonu açıldı. Düğünlerde takılan altınları bozdurmak isteyen vatandaşlar kuyumculara akın ediyor. Ancak piyasada sahte altın alarmı var.
Piyasada her zaman vardı. Bu yine var. Birebir benzerlerini yapıyorlar. Hatta gramlarını bile denk getirebiliyorlar.
Dolandırıcılar işini o kadar profesyonel yapıyor ki vatandaş anlamakta güçlük çekiyor.
Hangisi sahte, hangisi gerçek?
Bu gerçek. Ama ayırt etmekte zorlandım biraz. Bu kadar.
Ama yanlış bildiniz. Diğer taraftaki gerçek.
Yani ayırt etmekte zorlandığım için bilemedim de kuyumcu olmak lazım herhalde.
Bu elimdeki iki bilezik biri yedi bin dört yüz liraya satılıyor kuyumcuda, diğeri yirmi liraya satılıyor işportada. Ama ikisi de birbirine o kadar çok benziyor ki ayırt edebilmek neredeyse imkansız.
Ayırt edemedik yani ikisi de aynı olduğu için bir şey söyleyemiyoruz.
Uzmanlardan uyarı üstüne uyarı geldi.
Vatandaşın şuna dikkat etmesi lazım. Önce aldığı esnafı e, bilmesi lazım. Sürekli alışveriş e, yaparsa bir yerden, aynı yerden o sorunları yaşamayacaktır ve arkasında duran sürekli bir kişiler olacaktır. Düğün yapan insanlar, düğünde takıları takan kişilerin taktığı hediyeyi ve isimlerini ayrı ayrı tutarlarsa, kimden ne geldi, kaç gram ya da gram da önemli değil. Hepsini ayrı ayrı isimleriyle birlikte tutarlarsa bize geldikleri zaman biz bunun burada ne olduğunu, bilezik mi olduğunu, gram altın mı olduğunu, çeyrek altın mı olduğunu, sahte mi değil mi, bunların hepsini biz onlara yanıtını verebiliriz.
Gerçek altını sahtesinden ayırmanın en iyi yoluysa mihenk taşı testi.
E, mihenk taşı dediğimiz ayar suyu, ayar taşımız bizim. Onu ayar taşında e, altının sahte olup olmadığını, ayarının hangi ayarlarda olduğunu bunları anlamak için kullanıyorum.
Tamam, e, senden ricam şimdi ayın yirmisinde olmuştu bu olan hadise. Ben diğerlerine de şey yaptırdım, servis formu düzelttirdim kaynaklanan.
Bu elimdeki sürdüğüm gerçek altın olan
Sen de for,
ve yirmi iki ayar ayar suyuyla baktığımız zaman altın olduğu için altını silmeyecektir. Bu şekilde üzerinde kalacaktır. Taşın üzerinde silinmeden kalacaktır. Bu gerçek altın demektir. yirmi iki ayar gerçek altın demektir. Zaten kendisi sahte olduğu için ayar suyunda ayar renk vermemektedir. Yani çok az bir renk vermektedir.
Taşa sürdüğümüz yere sürdüğümüz zaman bakın burada ayar suyu bunu komple sildi ve kayboldu. Sahte altın ayar suyunda silinir ayar suyunu vurduğumuz zaman. Gerçek altınsa aynen bu şekilde kendisi taşın üzerinde kalmaktadır.
Sahte altının üzerine tuz ruhu konulduğunda köpürmeye başlıyor. Gerçek altına ise hiçbir şey olmuyor.
Evet, sahte altının son hali.